Lan bebe! Kaçma lan! Gel lan buraya! Kaçma lan! Gel lan buraya! Oğlum öldürürüm lan seni, gel lan buraya! Nereye gidiyorsun lan? Lan Enes! Gebertirim lan seni! Nereye kaçıyorsun lan bebe? Nereye kaçıyorsun? Bırak oğlum! Gebertirim lan seni! Seni gebertirim lan! Öldürürüm oğlum! Öldürürüm lan seni!
Kaçtığını sanır ve kendine çarparsın der Joyce. Nereye gidersen git, kendin de seninle gelir bir ömür. Her şeyden, her yere kaçmak mümkün de, işte ondan kaçış yok. Kendinden.